Hani Cem abi? Hemen yan taraftaydı abi. Ha, burada burada. Çekiyorsun ama kamera çekiyor yani.
Yani biraz dövizin yukarı gitmesi altını biraz geri getirdi aslında. Biraz dövize talep olup dövizin talep görmesi biraz altını geri getirdi. Bir de dünya genelinde de biraz talep azaldığı için fiyatta gerileme söz konusu. Şu an beklediğimize göre dip görüyorduk aslında ama belki biraz daha düşüşten sonra tekrar toparlama söz konusu olabilir. Yani şu an genelde gram altın ve cumhuriyet altını yatırım mabında biraz fiyat tabii gramda kırk elli lira geri geldiği için alıcı için güzel bir fırsat. Yani genelde cumhuriyet altını ve gram yatırımlık altınlar tercih ediliyor. yirmi dört ayar gram dokuz yüz seksen sekiz lira, çeyrek bin altı yüz on beş, yarım da üç bin iki yüz otuz liraya geliyor. Cumhuriyet altında altı bin altı yüz elli altı bin altı yüz altmış bandında. Yani ister istemez faiz kararları hem dövizi hem altını otomatik olarak etkiliyor. Zaten halk da genellikle bu yani faiz arttırımlarını, yükselimlerini takip ediyor. Ona göre biraz da yatırım yapıyor. Yani olası faiz durumu tabii faiz yükseldiği zaman otomatikman fiyatlar düşüyor ama faiz düştü mü biraz fiyatları yukarı götürme olasılığı oluyor. Yani biz yine muhtemelen altını bin liraların üstünde sene sonu görüyoruz. Dolardan kaynaklı herhalde bir yükselme söz konusu olacak. Yine takribi olarak bizim kafamızdaki bin elli bin yüz bandı gibi sene sonu kapanır diye düşünüyoruz. Ons şu an bin altı yüz on sekizlerde, yani bizce dibin dibini yaptı. Ons da sene sonu herhalde bin sekiz yüz bin sekiz yüz elli bandında kapatır.
Gram altında Fed'in faiz politika, politika, politikasından dolayı altında büyük bir düşüş var. Bizim görüşlerimize göre bu altında dip seviyeler. Bunun çok aşağısını beklemiyoruz. Çünkü şu anda bütün dünyada fiziki altında bir sıkıntı var. Bugün Avrupa'da, Amerika'da bile fiziki altında büyük değerde bir işçilik yapmaya başladı. Bu Fed'in faiz politikalarını biraz durdurmasıyla altın tekrar büyük bir yükselişe geçmesini bekliyoruz. Çünkü son üç yıldır böyle bir düşüş beklenmiyordu onsta.
Ons bazında çok diplerde şu anda. Buralar bana göre alış yerleridir. Ons şu anda bin altı yüz otuz yirmi seviyelerinde geziyor. yirmiyi kırdığı halde buraların aşağısında kalsa bir bin beş yüz seksenleri görme şansımız var ama onun aşağısına çok beklenti yok. Buralardan her an bir atağa geçebilir. Buralar bana göre alış fırsatı. Talep şu anda aşırı yoğun bir talep var. Şu anda hele ziynet altında, gram altında şu anda aşırı bir talep var. Gram altının şu anki fiyatı dokuz yüz doksan lira. Çeyrek altın bin altı yüz yirmi lira. Yarım altın, yarım altının fiyatı da şu anda üç bin iki yüz yirmi lira seviyelerinde geziyor. Ta-, tam, tam altının fiyatı altı bin dört yüz yetmiş. Ya bu, bu talep şu anda onsun düşük olmasıyla beraber biraz daha devam eder. Ons yükselişe başladığı zaman bu talepler biraz azalır. Şu anda piyasalarda fiziki altın olmadığı için de altına büyük bir talep var. O yüzden fiziki altın şu anda işçilik yapıyor.